Hocam siz anlatın.
Evet, tabut etnografyadan çıkıyor şu anda. E, ve bu şekilde bizim Mehmetçikler şimdi top arabasına koyacaklar.
Anlatın hocam siz.
Top arabasını çeken ne araç ne hayvan hiçbir şey yok. Harbiyeliler çekecek. elli üç mezunu harbiyeliler bakın. O halattır.
Ha o. Evet.
Bunun e, şimdi etnografyadan o opera meydanına doğru gidiyor. Türk Ocağı'nın önünden geçip e, kortej.
Bu sefer de gidiyor. Fakat artık dönmemek üzere. on beş sene evvel yine böyle bir Kasım günü Ankara'ya bir daha ayrılamamak üzere, bir daha cisim olarak görünmemek üzere gelmişti. Şimdi o günü hatırlıyoruz. O yurdun bütün bir kalp halinde çırpındığı, bir çift göz halinde bütün milletin ağladığı günü. Yok gayri bizlere uyku dinek vay, kime bel bağlayak kime dönek vay, vay amansız ecel alçak felek vay, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri, kaybını yıl...
Şimdi Celal Bayar'ın e, definden önceki çok güzel olan o konuşmasını kendi sesinden dinliyoruz. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın. Başlıyorum.
Büyük Türk milleti, Atatürk tam on beş yıl önce bugün hayata gözlerini kapamıştı. O gün bütün Türk milleti gözyaşı dökmüş. İnsaniyet alemi elemimize iştirak etmişti. Maneviyatını ruhlarımızda mukaddes bir varlık halinde yaşattığımız Kemal Atatürk'ün fani vücudunu ebedi medfenine Anıtkabir adını verdiğimiz buraya tevdi için toplanmış bulunuyoruz. Türk'ün gıpta ettiği, taziz ettiği, övdüğü ve övündüğü vasıflara maliktir. Bütün bu meziyetlerinde Türk'ün ta kendisidir.
Efendim, cenazenin resmi çekilmiştir. Söylüyorum. Hoca da gayet iyi bilir.
Geçen programda da bu gündeme geldi.
Konuştuk, evet.
Evet.
Cenazenin yani bin dokuz yüz elli üçte tabut açıldıktan sonra tek kare bir fotoğraf çekilmiştir. O fotoğraf mevcuttur. Fakat ee, şeye ne derler?
Servis edilmemiş mesela.
Hayır. Merasime katılanların anlattıkları şekilde değildir. Yani cenazenin görüntüsü tamam, yani tamamen bozulmamış ama e, uyuyormuş gibi, işte dün işte on dakika önce vefat etmiş gibiydi falan şeklinde değildir. E, elli üçte çekilen fotoğraf vefatından hemen sonra o Dolmabahçe Sarayı'nda yatakta çekilen fotoğrafa benzemiyor. Şimdi o yataktaki fotoğraf vefatından sonra çekilmiş değil mi?
Vefatından sonra.
Ha, oradaki yani elli üçteki resim
Evet. Ha, ona göre bozulma biraz daha var. Evet.
En son haber nokta com.